Altcoin evreninden herkese merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü dostlar. Öncelikle Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve özlemle hepsini anıyoruz ve yeniden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum dostlar. Gelelim videomuza dostlar. Hemen ufaltayım ekranı. Şu şekilde bilmiş olduğunuz gibi tam bir video önce, aslında bir video değil, Binomo videosundan hemen önceki videoda bu altcoin'lere dikkat, dev sinyal diye bir kapak fotoğrafı ve altcoin sepeti tadında bir video hazırlamıştım. Bu videoda tamı tamına üç adet işlem verdim dostlar. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa izleyebilir. Hani teyit amaçlı arkadaşlar. Bu videoya bir önceki videodan eklenti yapmayacağım. Bu yüzden bilginiz olsun. Bilmiş olduğunuz gibi ref, hatta şu şekilde göstermek gerekirse o günkü düşüşe oranla arkadaşlar gri bölgeden long takip edilebileceğini söylemiştim. Çünkü sert bir düşüş vardı. Hatta şu şekilde göstermek istiyorum. Sert düşüş sonrası henüz bir likidi de alınmadı ve gereğinden fazla düşmüştü. Ve akabinde yüz yirmi beş x'lik bir long takip edebileceğimizi söyledim dostlar. Zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım grafikte. Kısa vade gri bölgeye ilk temasında ve aynı zamanda M A iki yüz ortalaması ilk testlerinde burada arkadaşlar çok güzel yüzde beş yüz seksen yüzde altı yüz yetmiş oranında ciddi tutarda bir kar marjı almış olduk. yüzde beş yüz elli ila yüzde beş yüz yetmiş bandında ben işlemimi kapattım dostlar. Hani kesintiler falan filan tam net rakamı hatırlamıyorum, bilginiz olsun. Ancak birçok arkadaşımız yüzde altı yüz yüzde altı yüz elli civarında kar almış dostlar. Bu da arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu etti. Hatta geri dönüş mesajlarınız, teşekkür mesajlarınızı da arkadaşlar Telegram'da birkaçını özetle paylaştım dostlar. En azından e, burada vermiş olduğum, çektiğim videoları arkadaşlar bir beğeni atarak bu şekilde geri dönen mesajlarla arkadaşlar beni daha fazla motive etmiş oluyorsunuz. Bilmiş olduğunuz gibi Ref'ten sonra aynı şekilde R A I Coin takibimiz vardı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bir de auto işlemimiz vardı zaten. yüzde on beş bir kar marjı yaptı ki R A I'ya bu saatten sonra dikkat etmekte fayda var. Neden hocam? Bir önceki işlemde zaten takibimizdeydi. Şimdi tekrar neden takibe almalıyız veya yakın kesinlikle e, takip etmeliyiz diyebilecek arkadaşlar için söylüyorum. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi büyük grafik on yedi dolardan elli sente düşen bir grafiğimiz var. Tamam, gereğinden fazla düşmüş olabilir ancak daha önceki grafiğimize baktığımızda da hiçbir şekilde tepki vermemiş. Yani bir kademe aşağı düşse bile burada görmüş olduğunuz gibi önce yukarı yönlü bir fake, akabinde aşağı sert arkadaşlar. Ve M A iki yüz ortalaması görmüş olduğunuz gibi uzun süredir hatta hiç test edilmemiş dostlar.
dört saatlik ve günlük bazda arkadaşlar bu. Hemen dört saatlik grafiği de açmak istiyorum sizlere. Şu şekilde dört saatlik grafikte de kırılma anı şu an için arkadaşlar gerçekleşti diyebilir miyiz? Kapanış sonrası üstünde tutunabilirse gerçekleşti. Ancak burada şu an mum gereği arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Hacim gereği hatta şu şekilde daha da detaylı göstermek istiyorum. M A iki yüz ortalamasını turuncu olarak görebiliyorsunuz dostlar burada. Buradaki kırılım eğer üstünde tutunabilirse artı bir yön. Ancak şu an tekrar on beş dakikalıkta ufak geri çekilmeler olabileceği kanaatindeyim ben. Bunda neye dayanarak söylüyorum dostlar? Buradaki görmüş olduğunuz gibi düşüş sonrası tekrar burada bir wick var dostlar. Yani çıkış arkadaşlar burada satıcıyla karşılaşmış ve tekrar aşağı yönlü ve M A iki yüz ortalamasını test etmek isteyecektir diye düşünüyorum. Bu on beş dakikalık kısa vade grafik. Zaten bir önceki, e, işlemde takipteydik veya Telegram grubunda senin paylaşımınla birlikte takibe aldık diyen dostlar varsa şu an yüzde on dört, hatta güncel dostlar şu şekilde hemen hesaplayalım. yüzde on iki nokta on iki karda dostlar. Bu şekilde yeni takip edecek arkadaşlar varsa eğer dört saatlikte de düşen trendimizi kırmış durumda. Bu dolar işaretine alınmayan likiditeler görmüş olduğunuz gibi burada alınan likiditeler bu bölge, yani bir önceki wicklerini almış arkadaşlar. Wick dediğim yukarı doğru pik atmak, hani atak, yani çıkış dönüş bu şekilde. Bu harekete wick diyorum ben arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani gir çık diyen var, e, diğer tabirlerini kullanan var. Wick arkadaşlar budur. Zaten bu mumu gördüğünüzde veya tam tersi şeklini gördüğünüzde dostlar kesinlikle yön tam tersine gidecektir. Yani başarı oranı yüzde doksan. Bu arkadaşlar benim, e, takip ettiğim genelde mum grafiklerinden biri dostlar. Yani bayağı emin oluyorum açık olmak gerekirse. Tabii yüzde yüz demiyorum ama yüzde doksan oranında bugüne kadar beni yanıltmadı. Bugünden sonra da yanıltacağını pek zannetmiyorum. Düşen trendimizde burada alınmayan likiditeler var. Farkındaysanız bir önceki mumun üstüne bir atak olmadığı için, yani burada herhangi bir likit alınmadan düşüşe devam etmiş arkadaşlar. Düşen trende sadıkmış. Aynı zamanda fazlasıyla düştüğü için dostlar görmüş olduğunuz gibi buradaki likiditeleri temizlemiş durumda. Şu anki bu atakla birlikte. Bu atak buradaki likiditeleri aldığı için henüz yukarı yönlü bir alınmayan likiditeler topluluğu var dostlar dört saatlik grafikte. Bu da ister istemez düşen trendi kırmaya zorlamakta ve an itibariyle ne kadar kırılım gelse de şu an gerekli bir hacim yok. Yakın takip edilebilecek coinlerden biri. İsteyen dostlar bu arada ben kısa vade trade yapıyorum, kar alabilirim bu bölgelerden diyen arkadaşlar için ideal bir bölge veya şu şekilde yapabilir. Son wick altı arkadaşlar bu şekilde, e, sıfır nokta dört yüz doksan sekize stop loss atabilir. Bu da arkadaşlar size yine işlemi karlı bir şekilde kapattıracaktır. Bilginiz olsun. Yani geri çekilse bile siz işleminizi karlı bir şekilde kapatmış olacaksınız dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada orta vade T P bir, T P iki noktalarım bu şekilde. Orta vade takip ettiğim bir coin kendi çantamda. Bilginiz olsun dostlar. Gereğinden fazla düştüğünü düşündüğüm için arkadaşlar herhangi bir stop loss kullanmadım. Bilginiz olsun. Ama stop loss için en ideal bölge takibimiz sonrası yüzde üçtü arkadaşlar. sıfır dört yüz kırk yedi bölgesi dostlar. Bilginiz olsun.
Bir diğer coin'imiz ise Auto dostlar. Auto neden takip ediyoruz? yüz kırk sekiz dolardan yüz kırk dolardan zaten takibimizi aldık. Fazlasıyla kârdayız. Ancak hatırlarsanız Twitter'da, Telegram'da Auto'yu takibimizi aldıktan sonra yüzde yüzlük, hatta yüzde yüzün de üstünde dostlar burada bir atak sağlamıştı bizlere hatırlarsanız. yüzde üç yüz elli üç oranında. Tabi bu yüz dolarlara kadar inmişti. Biz yüz kırk dolarlardan takip aldık şu şekilde. yüzde iki yüz kırk oranında bir kar marjı sağlayabilmiştik. İsteyen dostlar buralardan satabilir, kar alabilir demiştim o zaman dostlar. Almıştık, takip etmiştik, güzel karlar almıştık. Ancak ben orta vade için neden tuttuğumu sizlere tekrar söylüyorum dostlar. Burada da Autocoin'in bir videosu var. Maksimum arzı seksen bin adet, dolaşımdaki miktarı elli üç bin üç adet. Yanlış duymadınız dostlar. İsterseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Detaylı bir auto tanıtım videosu var. Ben tamamen maksimum arzı gereği bu coin'i çantamda tutuyorum. Maksimum arzı gereği çantamda tuttuğum için dostlar bu orta vade çantaya giriyor ve ister istemez bu hareketlerde, yani iki katlık üç katlık bir artışta satmayı planlamadığım coinler arasında dostlar. Çünkü orta vade tutuyorum. Son pikten sonra Telegram'da tekrar paylaştığımda yüzde kırklık bir hareket yaptı dostlar. Çünkü auto traderların özellikle alsat yapılabilecek en alternatif coinler arkadaşlar. Coinlerden biri, hatta bu şekilde söylersek daha sağlıklı olur. Daha önce de bunları sizlere söylemiştim. Biliyorsunuz ki auto bu şekilde ani atak yapmaları sever. Daha önceki videoda da aynı şekilde takibimizi aldık. yüzde on ikilik artış ve güncel satış yapan yapacak arkadaşlar için de yüzde yedilik bir artış mevcut dostlar. Bunları da hemen kapatalım. Aynı şekilde ben tekrar orta vade takibi alacağım veya almak istiyorum diyen arkadaşlar için ise burada görmüş olduğunuz gibi bir ufak da olsa yükselen trendimiz var dört saatlikte. Bir kere arkadaşlar bunu kırmak isteyecektir. Yani bu nedir? E M A iki yüz ortalaması testi eğer yukarı yönlü sert bir şekilde hareket edecekse aynı şekilde. Bakın wick dediğim olay, hani bir önceki grafikte sizlere anlatmıştım. Görmüş olduğunuz gibi sert bir yön. Yani doldur boşalt arkadaşlar bir nevi. Aynı şekilde doldur boşalt, yukarı yönlü hareket ve aynı şekilde arkadaşlar burada bir silkeleme, bu trendi kırıp bir silkeleme yaparsa da buradaki likiditeler alınmış olacak ve bu da ister istemez silkeleme sonrası yukarı yönlü bize artışın teyidi olmuş olacak dostlar. Bilginiz olsun. He, yanlış anlamayın, bu hareketi yapmadan da yukarı yönlü gidebilir. Hacmi düşük olduğu için biliyorsunuz ayı dönemindeyiz. Birçok altcoin'in hacmi düşük. Bu yüzden ani yukarı yönlü hareketler sergileyebilir. Peki bu üç coin'i takip ediyoruz. Harici bir coin daha takip edilebilecek potansiyelde vardı. Bunu da zaten son videoda söylemiştim. E N S yine alınmayan likiditeler olduğu için alt bandan, yani T P bir ve T P iki noktası olarak ben aslında planlamıştım. Ancak video çektiğim esnada T P bir bölgesi kırıldığı için tek bölgeden giriş yapıp altında kademeli stop loss'u takip edilebilirdi. Son videoda ilk kanal bandı kırılımı olduğu için ikinci kanal teyidini bekledim ve bu şekilde güzel bir hareket yakaladık arkadaşlar dostlar. Tabi bunu sizlerle diyemeyeceğim. Ekip arkadaşlarım ve ben arkadaşlar bunu Telegram'da da paylaşmadım. Ancak çok güzel bir işlemdi yine.
Bir sonraki coin'imiz ise Fil arkadaşlar. Bunu şu an paylaşıyorum. dört saatlik bir grafiğimiz. Bu arada açıklama kısmında Telegram linkimde, hemen arkadaşlar Telegram grubumda linkten katılabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun. Fil geçtiğimiz dönemlerde burada paylaştım işlemi de aynı şekilde, hatta şurada paylaştım dostlar. Akabinde güzel bir limit emri girdiğimi düşünüyorum ve güzel de hareketler yakaladık. Bitcoin'de yakaladığımız long işlemi sizlere söylemiyorum. En son Bitcoin hareketine bir bakıp değerlendiririz. Hatırlarsanız, hatta önce Bitcoin'i göstermek istiyorum sizlere. Hatırlarsanız dostlar, buradaki kırılım beklediğimi, yani yukarı yönlü gitmesi için bu bölgenin kırılması gerektiğini söylemiştim dostlar. Çünkü E M A iki yüz ortalaması, indikatör direnci görmüş olduğunuz gibi kırmızı arkadaşlar. Süper trend indikatörü kullanmaktayım. Ve aynı zamanda bizim için on dokuz bin beş yüz ile yirmi bin beş yüz band aralığı önemliydi dostlar. Buradaki üçgen kırılasıya kadar herhangi yukarı veya long veya short yönlü bir işlem takip edilemeyeceğini bahsetmiştim size. Kırılım sonrası long takip eden dostlar için yirmi bin beş yüzde bile kapattığını düşünüyorum arkadaşlar bu hareketi. En kötü on x'te bir kar oranı şu an için arkadaşlar yüzde kırk altı oranında. Yani yüz x olsa yüzde dört yüz altmış. Tabii biz bunu refle dengeledik aslında. Ref gereğinden fazla düştü. Bitcoin güçlü durdu o konumda. Ref'in ani bir yükseliş, e, atağını bekliyordum. O da yüzde beş spot olarak yüzde beş yüz seksen ila altı yüz elli arasında da scalp olarak bir kar aldık tabii dostlar. Şu an için ise yirmi bin dört yüz yetmiş bölgesi tekrar önemli bölgelerden biri. Ancak şurada bir sıkıntı var. Fark ettiyseniz düşen trendi son mumla şu an buradaki likiditeleri, bu bölgeyi yani temizlemiş durumda arkadaşlar Bitcoin. Yani bu da ister istemez tekrar aşağı yönlü yönelebileceğini göstermekte. Ancak iki Kasım'da Fed faiz açıklanacağı için özellikle dostlar bu süreçte long ve short, yani kaldıraçlı işlemlerde yüksek kaldıraç kullanmamaya veya çok yakın stop loss atmaya dikkat edin dostlar. Çünkü biliyorsunuz daha önceki her ay Fed faiz olduğunda bunları sizlere uyarıyorum, söylüyorum dostlar. O gün volatilite artıyor, ani haberler, ani açıklamalarla birlikte ani hareketler gelebiliyor dostlar. Bu yüzden yirmi bin beş yüz yetmiş altı pardon yirmi bin dört yüz yetmiş dolar altı dostlar bizim için tekrar düşüş yönünü göstermekte. Bu bölge üstünde tutunabilirsek altcoin'ler bir nebze olsun biraz daha yukarı yönlü hareket edecektir diye tahmin ediyorum. Şu şekilde göstereyim. Eğer altında kapanış yaparsa bir sonraki retest sonrası, yani bu şekilde kapanış yaparsa retest sonrası üstüne stop loss atıp short takip edilebilir. Bu şekilde burada da test ederken arkadaşlar altına stop loss atılıp dört saatlikte yukarı yönlü long işlem takip edilebilir. Şu an için yirmi bin dört yüz yetmişi arkadaşlar ikinci kez teyit etmek isteyeceğiz dostlar. Bilginiz olsun, bir öncekinde tekrar aşağı sarktık. Ancak aşağı yönlü bir atak gerçekleşecekse de yirmi bin dört yüz yetmiş üstü stop loss atılabilir dostlar. Bu vermiş olduğum dördüncü işlem şu an için, bilginiz olsun. Son olarak da Filcoin'e değinmek istiyorum. Filcoin arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi Web üç nokta sıfır odaklı. Kanalımda yine oynatma listelerinde de bulabilirsiniz. Sayfamda da bulabilirsiniz.
Filcoin'i daha önce tanıttım dostlar sizlere. Şu şekilde günlük grafiğini açmak istiyorum. Daha önce de çok güzel hareketler yakaladık aslında. yüzde yüz yirmi. Hatırlarsanız bu birkaç hafta önce takip ettiğimiz coinlerden biriydi. beş dolarlardan topladık ve on dolarlardan biz verdik. yüzde seksen yüzde doksan kar oranıyla ayrıldık. Ancak yüzde yüz yirmilik bir hareket yakaladık dostlar. Çok güzel bir işlemdi. Ücretsiz Telegram grubunda da paylaştığım bir işlemdi ki tekrar paylaştım. Neden paylaştım dostlar? Öncelikle bir öncekinde biz neye göre hareket etmiştik? Bakın burada bir likidite alınmadı zaten dostlar. Yani bahsettiğim olay bu. Bazen bu silkeleme olmadan da ani ataklar yapabiliyor. Gereğinden fazla hacim girdiğinde bu da ister istemez fiyatı pumplamış durumda. Yukarı yönlü bir atak yapmış durumda. Bu da bize arkadaşlar kısa vadede günlük bazda iki x kazandırmış oldu. Videoyu birkaç gün öncesinde çekmiştim. üç dört günde arkadaşlar yüzde yüz cidden ayının ortasında ciddi bir kar diye düşünüyorum dostlar. Burada da aynı şekilde ufak da olsa bir düşen trendimiz var fark ettiyseniz. Bu düşen trend burada kırılımı yapmış ve aynı zamanda şu an beş nokta on iki bölgesi bizim için destek olarak çalışmaktaydı daha önce. Burayı alternatif olarak destek baz alıyorum ve net bir retest farkındaysanız dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burası silkeleme, doldur boşalt evresi, giriş ve retest net bir destek dostlar. Şu şekilde büyütmek istiyorum. Hatta son çizgiyi kaldırayım, daha net görmenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi iğneye baktığımızda bu bölgeden net bir destek almış. Tekrar doldur boşalt yapıp kademeli yükseliş sonrasında dostlar ciddi tutarlar kar edilebilir ki burada da tekrar aynı şekilde alınmayan likiditeler mevcut dostlar. Bu da T P bir olarak kısa vadede takip edebileceğiniz bölgelerden biri dostlar. Yani T P bir, T P iki diyebileceğimiz bölgeler. Bu da arkadaşlar bize takip sonrası şu anki dört saatlikte geri çekilme mevcut. beş yirmi beş, beş yirmi sekiz bandından biz takibi aldık. Hatta net bir tutar söyleyeyim. Burada güncel beş yirmi sekiz, kademelerim dört seksene kadar. Hatta kademeleri neden dört seksene kadar yaptığımı bu grafikten de anlayabilirsiniz. Çünkü doldur boşalt olduğunda ben buraya hemen stop loss atarsam benim bu coin'i takip etmem mantıksız. Yani birçok içerik üretici, birçok Twitter fenomeni odur budur desteğin hemen altına stop loss atıyorsa abi destek zaten Ee, yani oraya son teyit ettiği bölge olarak gözükmekte. Bu bölgenin altı az önce B T C'deki söylediğim gibi bir, bir tık video uzun olacak ama bunu anlatayım, cidden önemli bir bilgi burası dostlar. Burada herkes alıp herkes long yönlü gidecekse balinalar veya borsalar arkadaşlar biliyorsunuz ki elinde yüklü, yani piyasa yapıcılar, market maker'lar arkadaşlar aklınıza ne gelirse nasıl para kazanacak? Buradaki silkeleme operasyonu olacak bir kere dostlar. İster istemez her bölgede olacak. Bu her coin'de olacak diye bir şey demiyorum. Ancak bu da arkadaşlar bize desteğin aslında hemen altına stop loss atmak bir tık da riskli. Ben bu yüzden mesela, mesela beş on iki seksen dokuz, ben direkt beş on bire Stop loss atmam dostlar. beş dolar psikolojik dirençse aynı zamanda destekse tam sayı olduğu için ben arkadaşlar dört doksan altı, dört doksan beşe atarım. En azından beş doları tekrar beş sıfır üçleri falan teyit ettiğinde stop loss olmadan kaldığı yerden yola devam ederim dostlar bu şekilde. Yani dört seksene kadar herhangi bir iğne gelmiş. Zaten bu bölgeler yeni boşaltılmış dostlar. Benim de kademe emrim bu şekilde. Yani burada doldur boşalt yapsa bile dostlar ben stop loss olup hani yükseldiğinde de arkasından bakmayacağım dostlar. En azından bu silkeleme veya doldur boşalt veya balık avı ne diyorsanız dostlar. Hani küçük balık avı diyor diyenler var, onu diyenler var, bunu diyenler var. Buradaki evrede ben elenmeyeceğim dostlar. En azından dört seksen altı orta vade takip için mesela ideal stop loss seviyesi dostlar. dört yetmiş olabilir, dört altmış beş olabilir ama ben orta vade için takip ettiğim için tekrar stop loss bulundurmuyorum. Bilginiz olsun dostlar. Kademelerim dört seksene kadar yüzde yetmiş beş bir şekilde, yani şu bantta arkadaşlar hemen göstermek gerekirse dört seksen ile beş yirmi sekiz bandında benim on bin T L'm varsa Filcoin'e ayırdım. yedi bin beş yüz T L'si bu bantta alım için onaylı. yüzde yirmi beş de ne olur ne olmaz dört seksenin altı için saklamış durumdayım. Ben genelde bu şekilde strateji uyguluyorum biliyorsunuz. Telegram grubunda da daha önce bu şekilde takip ettik. Eğer bu hareket tarzı da gelirse ben o yüzde yirmi beşi buradan ekleyip yoluma devam ediyorum dostlar. Bu da beşinci coin olarak sizlere vermiş olduğum son işlem. Aynı zamanda bir altcoin sepeti hazırladım farkındaysanız. Spot olarak ve kaldıraçlı işlem olarak Bitcoin'de işlem verdik dostlar. Bu şekilde takip edeceğiniz bantlar bu şekilde, takip edebileceğiniz coinler bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Video yararlı ve faydalı olmuştur diye ümit ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.